Şimdi bakın arkadaşlar, gördünüz mü? 35 adet soruları inceledim. Yapılabilecek düzeyde soru var ya. Yapılabilecek düzeyde dediğim soru da bu şekilde sorular yapılır. Ya orada geriye 15 tane kalıyor arkadaşlar. Bu 15 taneden 2 tane, 3 tane, 4 tane doğru yapmanızı bekliyordum açıkçası ya. Ya bu soru bakın diyor ki toplu koruma tedbirlerinden değildir. Bariyer bir kişiye yönelik değil. Birkaç kişiye yönelik kapaklar özellikle şap boşluğunda kullanılıyor ve burada birkaç kişiye yönelik. Hava yastıkları ülkemizde çok kullanılmıyor ama arkadaşlar şu şekilde yüksekten düşen biri olursa yastıklara düşsün, zarar görmesin. Düşmeyi önleyici platformlar arkadaşlar bunlar da bir nevi güvenlik ağları vesaire, çalışma konumlandırıcılar vesaire. Tam vücut kemer sistemleri kişiseldir ya. Sizler de bilirsiniz bunu, değil mi? Şimdi 7. soruya da kolay diyorum.